Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün modüler aritmetikte sayfa 61'deki ara testimizi çözeceğiz. Birinci sorumuz, asal çarpanlarının toplamı 9 olan 3 basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar düşünelim bakalım. Asal çarpanlarının toplamı 9 deniyor. Yani asal sayıların toplamı 9'muş. Peki arkadaşlar, en küçük asal sayımız nedir? 2'dir. Bu çifttir. Diğerleri tektir. Şimdi asal sayıların içerisinde 2 olmadığını düşünürsek eğer, tek sayıların toplamı ne olacak arkadaşlar? Çift olacak. Ama bize toplam tek bir sayı verilmiş. O zaman asal sayılarından biri kesinlikle ve kesinlikle nedir? 2'dir. Peki diğer asal sayımız nedir? 9'dan 2 çıkarttığımızda 7 kalıyor. 7'yi başka bir şekilde hesap edemiyorum. Yani başka iki tane asal sayının toplamı etmiyor. O zaman 2 ile 7 benim asal sayılarımdır arkadaşlar. Şimdi benim burada en küçük doğal sayıyı bulmak için ne yapmam lazım arkadaşlar? 3 basamaklı en küçük doğal sayıyı bulmak için 2'nin üzerini çoğaltmam lazım. Peki arkadaşlar kaç dersem düzgün bir sayı elde ederiz? Mesela 4 diyelim. 2 üzeri 4 çarpı 7. Buradan ne gelir arkadaşlar? 16 çarpı 7. Yani cevabımız ne olur? 112 olur arkadaşlar. 16 çarpı 7. Yani cevabımız ne olur arkadaşlar? 112 olur. Bursa şıkkıdır. Diğer sorumuza geçiyoruz. Şimdi bize bir sayı verilmiş. Sonunda kaç tane sıfır vardır? Şimdi arkadaşlar 72 faktöriyel ile 20 faktöriyelin toplamı sorulmuş. Zaten 72 faktöriyel çok büyük bir sayı olduğu için son kısımlara doğru düşünelim. Mesela böyle bir ufak bir örnek verelim. 1, 2, 3, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0 böyle bir sayı düşünelim. Bir de 7, 9, 0, 0 gibi bir sayı düşünelim. Şimdi arkadaşlar bu sayıları alt alta topladığımızda ne gelecek? 1, 2, 3, 0, 0, 0, 7, 9, 0, 0. Şimdi neden bu örneği verdim? Üstteki örneği 72 faktöriyel gibi düşünün arkadaşlar. Yani çok fazla sıfır var sonunda. Alttaki örneği de yani 7900 yazdığım şey de 20 faktöriyel gibi düşünün. Sonunda daha az bir sıfır var. Bunları topladığımızda sondaki sıfırlar neyin sıfırları? 20 faktöriyelin sıfırları. Yani sonundaki sıfırları bulmak için ben küçüğe göre yorum yaparım. Peki 20 faktöriyeli kaça bölüyorduk arkadaşlar? 5'e bölüyorduk. Neden 5'e bölüyorduk? İçinde az olana göre yorum yapıyorduk. Yani sondaki sıfırlara 10 üzeri n'den bakıyorduk.
10 üzeri n. 10 üzeri n nedir arkadaşlar? 2 üzeri n çarpı 5 üzeri n. 5 üzeri n 2 üzeri n'e göre daha az olduğu için 5'e bölüyorduk. 5'e böldüğümüzde 4. Yani sonunda kaç tane 0 varmış arkadaşlar? 4 tane 0 varmış. Şimdi bir diğer sorumuza bakıyoruz. AB eşittir 360 artı 2B sayısı verilmiş. Eşitliğini sağlayan kaç tane B tam sayısı vardır deniyor. Şimdi arkadaşlar o zaman yapacağımız şey 2B'yi eşitliğin diğer tarafına atmak. AB eksi 2B eşittir 360. B parantezini alalım arkadaşlar. A eksi 2 eşittir 360. Buradan anlayacağımız şey nedir arkadaşlar? B 360'ın bölenleri olmak zorunda. Ama bize şöyle bir ifade verilmiş. A elemanıdır doğal sayı olmak üzere. Yani A elemanıdır doğal sayı olmak üzere dediğimiz şeyde ne olacak arkadaşlar? A'nın durumuna göre B'leri bulmak istiyoruz. Şimdi B'yi sadece ben pozitif sayı olarak kabul edersem A'da sadece ne olacak arkadaşlar? Pozitif sayı olacak. O zaman cevabımız doğru olacak. Yani 360'ın önce pozitif bölenlerini bulalım. Peki 360'ı nasıl ayırıyorduk arkadaşlar? 36 çarpı 10 diye. 36 nedir arkadaşlar? 4 çarpı 9'dur. Yani 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2'dir. Bir 2 çarpan da ondan gelecek. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 10'dan da 5 kaldı arkadaşlar. Peki pozitif bölen sayımız nedir? 3'e 1 ekledim 4. 2'ye 1 ekledim 3. 5'e de 1 ekledim arkadaşlar. Yani 1'e burası 1'di. 1'e 1 ekledim 2. Bunların çarpımı ne olacak arkadaşlar? 24. Pozitif bölen sayımız 24 mü? Bitti mi? Bitmedi. Neden arkadaşlar? A1 olabilir arkadaşlar. Veya A0 da olabilir. Mesela A0 için düşünelim. Eksi 2B eşittir 360. Buradan B ne gelir arkadaşlar? Eksi 180. Bu da bir değerdir. Yani artı 1. Peki arkadaşlar B'yi 0 değil de A'yı 0 değil de 1 kabul edersek ne olacak arkadaşlar? Eksi B eşittir 360. Burada ne olacak arkadaşlar? B eşittir eksi 360 çıkacak. Yani bu iki durumda olabilir. Artı 1 daha. O zaman cevabımız ne geliyor arkadaşlar? 26 geliyor. Cevabımız Bursa şıkkı. Dördüncü sorumuz. A kare bölü B eşittir 72 eşitliğini sağlayan A ve B sayıları için A artı B'nin toplamının en küçük değeri. Önce düzenleyelim arkadaşlar bunu. A kare eşittir nedir? 72 çarpı B'dir. Şimdi arkadaşlar 72 nedir? 36 çarpı 2 çarpı B'dir. 36 nedir arkadaşlar? 4 çarpı 9. Yani burayı düzenlersek 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı B eşittir A kare. Şimdi arkadaşlar sağdaki ifadeyi benim ne yapmam gerekiyor? Tam kare yapmam gerekiyor. O zaman 3 zaten şu an tam kare. Artık 3 ile bir işim yok demektir o zaman. Benden en küçüğü istediği için. O zaman 2'ye bakıyorum. 2 üzeri 3. Tam kare olabilmesi için benden sadece bir tane 2'ye ihtiyacı var. O zaman B'ye ben 2 diyorum. B'ye 2 dediğimde A kare neye eşit oldu arkadaşlar? 2 üzeri 4 yani 4 üzeri 2 de yazabilirim arkadaşlar buraya. 2 üzeri 4 ile 4 üzeri 2 aynı şey çünkü. Çarpı 3 üzeri 2. Peki buradan A kare nedir? 4 ile 3'ü çarparım, 12 üzeri 2'dir. Yani A'mız da buradan ne geldi arkadaşlar? 12 geldi. B ile 2 bulmuştuk. Toplamında cevabımız nedir arkadaşlar? Edirne şıkkımızdır. 5. soruya geçiyoruz. Pozitif bölen sayısı asal olmayan pozitif bölen sayısından 4 fazla olduğuna göre en küçük doğal sayı soruluyor arkadaşlar. Ben bir sayının pozitif bölen sayısına P dersem asal olmayan pozitif bölen sayısı nedir arkadaşlar? P eksi 4'tür. Peki bu 4 neyi ifade ediyor? Asal sayıları ifade ediyor. Yani benim sayımda 4 tane asal sayım varmış arkadaşlar. Peki bu doğal sayının en küçük olması için sadece asal sayıları çarpsam yeterli arkadaşlar. Peki en küçüğü istiyor. O zaman en küçük asal sayılardan başlıyorum. 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7'dir arkadaşlar. Bunları çarptığımızda şurası 6, 30 ne olur arkadaşlar? 210 olur. Yani cevabımız nedir? 210'dur. Denizli şık. Altıncı sorumuz. 21 basamaklı bir sayımız var. Bu sayının pozitif bölen sayısı isteniyor. Şimdi 12 sayımız nedir? 2 basamak ifade ediyor. Kalan sıfırlar nedir? 19 basamak ifade eder. Peki bu sayının aslında nedir arkadaşlar? 12 çarpı 10 üzeri 19'dur. Şu şekilde gösterelim. Peki arkadaşlar bunu düzenlediğimizde 12 nedir? 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 10 üzeri 19'u da ayırıyorum. 2 üzeri 19 çarpı 5 üzeri 19'dur. Eşittir 2 üzeri 21 olur. 2 üzeri 21 çarpı 3 çarpı 5 üzeri 19 olur. Peki arkadaşlar benden pozitif bölen sayısı isteniyor. Bunları birer arttırarak çarpıyorum arkadaşlar. 21, 22 oldu. 22 çarpı üzeri 1'di. Üzeri 2 oldu. Çarpı üzeri 19'du. Üzeri 20 oldu. Buradan ne gelecek arkadaşlar? 44 çarpı 20 gelecek. Yani cevabımız ne olacak? 880 olacak. Denizli şıkkı. 7. sorumuz. 20 çarpı 21 çarpı 22 şeklinde devam etmiş arkadaşlar. A çarpı 3B. B sayısı en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar şu verilen ifade nedir aslında? 40 faktöriyel bölü 19 faktöriyel.
Eşittir A çarpı 3 üzeri B. Şimdi arkadaşlar benden ne isteniyor arkadaşlar? B'nin en çok olması isteniyor. O zaman peki B nedir? 3 üzeri B sayısının kuvvetidir. Yani 3'ün kuvvetidir. O zaman bu gördüğüm faktöriyellerdeki 3'leri bulmam lazım. 40'ın içindeki 3'leri buluyorum. 40 bölü 3 nedir arkadaşlar? 13 bölü 3 ne olur? 4 olur. Bölü 3 ne olur arkadaşlar? 1 olur. Burada bölme işlemi yapıyoruz. Kalanları bizim için önemli değil. Sadece bölüm önemli arkadaşlar. 13, 4 ve 1. Bunların toplamı nedir arkadaşlar? 17, 18'dir. 40'tan 18'ten 3 var. Peki 19'un içinde kaç tane 3 var? Bölü 3. 6 bölü 3 2. 8 tane de 19'un içinde 3 varmış. Şimdi arkadaşlar 40'ın içindeki 3'leri 40 faktöriyel bölü 19 faktöriyel yaptığımız için 40'ın içindeki 3'lerden 19'un içindeki 3'leri çıkartmam gerekiyor. 18'den 8'i çıkartmam gerekiyor arkadaşlar. Buradan da cevabı ne buluyoruz? 10 buluyoruz. Yani B şıkkımız nedir? Ceyhan'dır. Son sorumuz. Bir eşitlik verilmiş arkadaşlar. X, Y tam sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar 14 ile 132'nin EBOB'unu bulmam gerekiyor. Bulalım hemen. 14, 132. 2'ye bölüyorum arkadaşlar. Buradan ne gelir? 7 gelir. Burayı 2'ye böldüğümde 66 gelir. Burada EBOB neymiş arkadaşlar? 2. O zaman düzenliyorum. 132x artı 14y eşittir 2. Her tarafı 2'ye böldüğümde burada ne gelecek arkadaşlar? 66x artı 7y eşittir ne olur arkadaşlar? 1 olur. Şimdi benim burayı elde etmem gerekiyor. Nasıl elde ederim arkadaşlar? Burada artık öyle değerler vereceğim ki sonucumuz direkt 1 çıkacak. Denizli şıkkını deneyelim arkadaşlar. X'e eksi 2 veriyorum. Y'ye de 19 veriyorum. Ne olur arkadaşlar sol tarafımız? Eksi 132 artı 7 kere 9 63'ün 3'ü elde var 6. 7 kere 1 7. 6 daha 133. Buradan da cevabımız ne gelir arkadaşlar? 1 gelir. Bu soru için şıklardan gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Diğer şekilde tek tek çok uzun uğraşırsınız. Şıklardan baktığımızda direkt Denizli olduğunu göreceğiz. Arkadaşlar bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.